Çocuğu yedir derdi. Çocuğu uyut, kendini yatır. Gir kendini biraz gezdir. Git gez demezdi. Yani böyle hakikat bir insan. Ama mesela ne derler? Filozof derler. Mesela bu zan dersinde de Allah bilir. Ne diyecekler? Öğretmen gibi çıkmış, almış defteri, bir şeyler bir şeyler diyecek, doğru. Yani e, nefis ve şeytanı, oysa kör olası şeytan hakikaten ciddi bir mevzumuz. En azından yanlış dahi olsa ciddi bir yaraya parmak yok. En azından böyle bir şeyin ihtiyaçını hissediyoruz. Demez yani böyle da. En azından kafir bile işe yarıyor. Sana iman nimetini hatırlatıyor diyor, değil mi? Kafirin e, yüz altmış sekiz işaret icazında diyor ki, kafirin yaratılması veya var olması, hayatın devam etmesi ne işine yarıyor?
İman et.
İman nimetini sana ihsas ettirmek için. Ya. Fakat e, nefis ve şeytanın varlığı dünyamızdan ne kadar çıkarsa, yani varlığı yok olursa o nispette biz nefs emmare ve şeytanlaşıyor ve zandayız. O Kur'an'da ayetlerdeki dediği gibi. Zan. Ne kadar günah da yapsak, hata da yapsak, nefs emmarenin ve şeytanın varlığını şuur edersek o günah kusura döner. Kusur kusur bilinirse kusurluktan çıkar. İstiğfara ve tövbeye vesile olur. Aczini ve fakrını, noksan ve kusurunu deruhte etmeye sebep olur. Seni böyle iki büklüm yapar. Böyle. Ee, mesela bir e, adam düşün. Zikirden gelmiş. Yani böyle acayip. Var ya. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani insanın tiniyeti böyledir, hepsi değil. Ama diğeri de şöyle. E, rezil olmuş. Olması teşvik edilmemiş o aşağıda. Yani böyle yapar yani. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Eğilirken böyle. Emre şöyle yapar. Böyle. Mehmet Latifoğlu da böyle yapar böyle. Böyle rükû yoktur. Hem bu neymiş? Birinci hata. İkinci bir hata bunu neymiş?
Ben düzelttim abi, görmüyorsun artık.
Tamam, güzel.
<laughs>
Şimdi yani o tevazu yapayım diye yapılıyor da. İşte yap, tevazu yap, yaptığı miktar kadar. Olursa vasattır. İfrata döner.
Doğrusu nedir? Hiç kırma. Parmaklar öne şey yapıyor. Dört parmak. Bu rüküdeki gibi böyle. Böyle tutacaksın dört parmak. Aynı bu. Hiçbir yerde değişmiyor böyle. Bu kırık olacak. kırk beş derece olacak. Bu böyle eğilmeyecek, tamam mı? Bu böyle olacak. Parmaklar ileriye bakacak. Ulema der ki secdede, şey, rüküde secdeye mi bakayım, ayağıma mı bakayım? Bir kısım ulema, çok az ulema secdeye bak der. Çoğu ulema ayağına bak der. Ayak böyle, bak böyle yaparsan daha iyi anlarsın böyle. Ayağıma bakmak daha zelil, daha böyle alçalık manasını ifade ettiği için bunu tercih ediliyor. Böyle hala dik kafalı. Eğildin ama hala dik kafalı. Aşağıdan bağırıyorsun yani. Tamam. Böyle eğilmek evladır. Şeyde de öyle. Niçin girdik bu mezhebe onu da bilmiyorum. Şuraya koyuyorsun. İki tane aynı kavil var. Ulema dedi ki secde yere bakın. Çoğusu dedi ki biraz önceki gibi kucağına bakın. Kucağına bakmak daha zelil, daha mütevazi, daha aşağılık manasını ifade ediyor. Şuraya bakmak biraz daha dik kafalık böyle gibi yani. Çok az demiştir ama genelde Mecmuat-ı Adab'da İlm Usulü'nün uleması e, daha kucağa bakma işi yapmıştır. Mesela rükû Allah'ın dediğini yapıyoruz da ama Allah'ın dediği kadar yapmasan gene de o da ifrat oluyor. Hani şöyle yapsan bu da eğildin. E o zaman sen daha rükû yapma, secde eğil. Rükû yerine secde yap. Hayır. Eğil dedi. Nasıl yapacağın kadar eğilmek. Her şeyde <laughs> ifrat tefrit var ya.
Abi yine zan dersi yapıyorsun.
Evet.
Çünkü Allah'ın dediği, peygamberin dediği, büyüklerin dediği, o dediği olduğu zaman bizim zannımız olmuyor.
Evet. Dediğini dediği miktar kadar. Evet. Eğer bunu, bak başka bir şey söyleyeceğim ama burada kalacak.
Emir oluyor.
Biz sonradan sileriz veya özel veririz. Şimdi bak, dediğini dediği miktar kadar yaparsak Allah'tandır. Dediğini dediği miktar aşarsak şeytandandır, aslında bozuyor. Örnek vereceğim şimdi. Ey canımız. Öğle namazı farzı kıldık, tamam mı? Bu çok ağırdır. Ama demeyin pek, tamam mı? Bak çok ağır. Namaz. Allahu Ekber. Zahiri şeriata göre muhalif bir şey yapsan, namazın iptal olacak bir şey yaptın. Ama senin ıttılağın var mı? Sen onu diyor Vesvese Risalesi'nde bilmedin. Bilmiyorsun. Namazın sahihtir. Kabul olmuş mu olmamış onu bilmeyiz. Onu Allah'ın işi. O ne bileceğim Allah kabul etmiş mi? Ama namazım zahir şeriata uydu mu? Uydu. Bozan bir şey olmuş ama ıttılağın var mı? Haberin var mı? Yok. Böyleyken Yasin dedim. Ben şimdi. Namazımı kıldım abi. Namazımı iptal edecek benim ıttılağım, benim haberim dairesinde çok önemli olduğu için söyleyeceğim.
Ee, bir şey var mı? Yok. Ya olmadığı halde desem ki ya fazla mal göz çıkarır mı? İçimden olmadı olmadı bir daha kıl. Bir daha kıl demek şeytanın namazıdır bu. Şeytan dedi sana kıl, ona ittiba ediyorsun. Bu Allah'ın namazı değil.
Estağfurullah, çok ağır hakikaten.
Çok ağır. Bu şeytana uyuyorsun. Çünkü bir daha kıl kim diyor? Allah demiyor ki. Allah demediğini Allah adına yapıyorsun. Allah mı diyor bir daha kıl?
Yani şey beğenmedim diye bir şey yok.
Yok öyle bir şey. Sen vahiy mi geldi ben olmadı bir daha kıl. Zahiri şeriata yani sen bozduğuna bozulduğuna dair bir ihtimal var mı? Varsa bile haberi var mı? Yok. Namazı namazdır. Namaz namazdır. Mesela bak şimdi. Abdest yapacağım. Şimdi dinimiz buna su koydu değil mi? Koydu. Bak şimdi koyduk mu? Bak koyduk. Şimdi şöyle yapmak. Muslukta tabii olunca e, soyunmayı, zımparalığı hissetmezsin. Çekince yanar. Adam yapıyor böyle. Dedim ki mikroskopla değil, teleskopla bakarsan daha iyi görürsün. Hangi hücreler yıkandı, hangi hücreler yıkanmadı. Böyle. Din böyle mi dedi? Yok. Bunu kim sana söylüyorsa ona ittiba ediyorsun. Bunu böyle yap kim dedi? Din demedi. Sana diyen var. Bir daha namaz kılmak, kim sana söylediyse bir daha kıl, ona, onun emrine ittiba ediyorsun. Ve buradan ervah habise giriyor. Vesvese bu yani.
Vesvese ona yol açıyor.
Vesvese değil, giren enerji. Bu kıldığın ener- namaz neye mal olacak? Şu, bu namazın tamamen kendisi olumsuz bir enerjidir. Dindeki onun adı kerahaten, caiz, kerahattır bu. Yoktur böyle bir şey. Kime uydun? Kim kıl dediyse ona uydun. Onun namazıdır.
Değildir.
Korkunç değil mi?
Çok korkunç abi yap demen ya.
Kardeş kılma. Niye kılıyorsun? Kim sana dedi ki içeriden bir ses abi olmadı? Allah mı diyor? İçerideki ses Allah mıdır? Niye kendini ayırmıyorsun? Benim nefsim, benim ruhum. Bu nefis ve şeytan. Bu da ruh. Bu da ben olan ben. Benim gömleğim, benim atletim, benim vücudum, benim hayatım, benim aklım, benim ruhum diyen bu. Benim ruhum diyen ruh değil. Benim gömleğim diyen gömlek olmadığı gibi benim ruhum diyen ruh değil. Ruhunuzu niye kirlettiniz? Ruh mahluktur, sana verilmiştir. Ama ben olan ben bana verilmemiş mahluk değil. Vücudun yok. Vücut rengini verme, Adem'e düşersin. Tam üçe ayırmasan bundan kurtulamazsın. Çeşitleriyle beraber, envalarıyla beraber tek. Şeytan, nefs emmare, firavun dedi. Tamam bu. Önemli. Bu da ruh.
Al, namazı kıldık. Bu diyor ki Allah yoktur. Bu diyor ki Allah var. Bu üçünü ayırt edemezse bir insan, Allah yok, eyvah ya ben ne biçim insanım ya, Allah yoktur falan diyor falan, secdeye gidince kadın geliyor, kadına secde yaptın diyor. Ulan bu adam, bu adamsız namaz olur mu? Olmaz. Odunu dumansız düşünün. Olur mu? İnsan da odun gibi düşün. Nefsi de duman, nuru da ruh. Odun, duman, nur. Odun numa, dumansız, nursuz olmadığı gibi. O zaman kıldık mı namazı kardeşim? Aldı mı kardeşim abdesti? Olmadı, bir daha otur. Onu kim sana söylüyorsa ona ittiba ediyorsun. Onun abdestidir. Onun abdesti. Peki bedeli nedir? O namaz olumsuz enerjidir. Ona kıldı. Şeytan bir sistemdir arkadaşlar. Bir sersim.
Kuvvetleniyor abi.
Ha, kuvvetleniyor. Şeytan kuvvetleniyor işte.
Oldukça oluyor, oldukça oluyor.
Oldukça oluyor. Can katlandıkça katlanıyor. Onun için döndüremiyorsun. İmam Gazali der ki iki kişi laf dinlemez. Kim?
İnat.
He?
İnat.
Hayır.
Ahmak mı?
Deliyle aşık.
Ha, he?
Deliyle aşık mıydı?
Aşık bir, bir de Vesveseli.
Deli miydi abi? Şey yapan.
Vesveseli ve aşık. Laf dinlemez. He he der. on dakika, bir, bir saat konuştum, tamam mı? Tamam da diyor. Böyle olmaz mı? Hayda. Ula bir saat konuştum lan sana. Bunu ayırt edemezseniz ayrılamazsınız. Böleceksiniz kendinizi. Üçe bölerseniz çok rahat edersiniz. Namaz kıl diyen var mı içimizde? Var tabii. Budur. Odunda duman. Odunda nur. Bu da odun. Tamam. Odun ne dumandır ne şeydir. Ama abi bende niye var? Odunda niye duman varsa sende de onun için var. Ha? Ha, bunu ayırt ettin mi? Namaz olmadı diyen budur. Olmadığına dair delil var mı? Söyle bakalım. Yok. Sen zaten olmadığına delilin olsaydı daha kaliteli iş yapardın ya. Tamam. Daha kaliteli yapardın. E, delilin yok. Delilin yok da kime böyle kılıyorsun ki? Bak hep zan. Zanın hayattaki şeyi. Ki eğer nefs emmare ve şeytan unutulursa zanlar ilah olur. Ona tapıyoruz. Zan o kadar şey işte. Bak bir daha kıldırıyor.
Şeyde abi yine bir faydası geliyor. Ben hep aynı şeyi söylüyorum ama. E, şeytan zaten mahareti kendi zannını bizim zannımız gibi bize yutturması değil mi?
Evet.
İşte o zaman yine şey çıkıyor. Ayete, edile-i şeriyeye, yani Kur'an'a tabi olarak en iyi yol, müstakim yol orası. Sığınılacak liman da orası.
Başka şey yok ki.
Bir başka